Yakıt parasını da çıkardık mı toplam elimizde kalan parayla çok güzel bir mangal yapabiliriz.
Kanka boş ver mangalı be. Gel peynir ekmeğimizi alıp gidelim ya.
Salak çocuk yılda bir kere pikniğe gidiyor. Onda da gidip peynir ekmek mi yiyek? Hadi gidelim kasaba. Salağı götürmeyek ya. Selam sana kasap efendi.
Abi hoş geldin.
Etle bizi.
Nasıl?
Etle bizi, her yerimize et ver. Bizi ete doyur. Etle bizi oruç.
Şşş, ne diyorsun lan sen?
Abi özür dilerim, kusura bakma. Uzun zamandır et yemeyince hani et bulunan ortama girdim ya, kokusu bile şey olunca işte kafa yaptı. Hakkını helal et.
Tövbe tövbe.
Abi biz e, kırmızı et alacağız da altı yedi arkadaş mangala gideceğiz. Ne kadar abi fiyatları?
Mangallık kuşbaşının kilosu yedi yüz lira.
Oha ananın am-
Ney?
Yani <laughs> abi e, ne eti bu?
Kuzu eti kardeşim.
Bizim o kadar paramız yok da. Domuz eti var mı?
Var kardeşim, kilosu bin lira.
Domuz daha mı pahalı?
Aynen kardeşim.
Ve? O değil de biz var ya Çin'de olsaydık bu parayla galiba sekiz on kilo köpek eti yiyebilirdik ha.
Geri zekalı, biz yemediğimiz köpek kalmıştı. Hadi ne alıyorsan al gidek, geç oldu.
Neyse peynir ekmeği nereden alacağız lan? Gidip oradan alalım hadi. Kolay gelsin abi.